Değerli izleyiciler, 61 kilogram genç erkekler final maçını izliyoruz. Mavi köşe Yusuf Kılıç İstanbul, Ahmet Öztürk İstanbul. 61 kilogram final. Evet değerli izleyiciler, Serenomi'yi iki sporcu da İstanbul. Nefis bir final maçı izliyoruz şu anda. Serenomi'yi izliyoruz birlikte değerli izleyiciler. 61 kilogram final. Bay Kumite. Mavi köşe İstanbul, kırmızı köşe İstanbul. Tecrübeli hakemlerimizden Cemil Çakır hocamız maçı yönetiyor. Evet, Yusuf Kılıç. Yusuf Kılıç 1-0 öne geçti. Evet, Yusuf Kılıç 2 yaptı değerli izleyiciler. Durum 2-0. Hayli heyecanlı maç izliyoruz. Evet. Durum 2-1 oldu. 1,5 dakika var maçın bitimine. 30 saniyede 2-1 durum. Durum 2-2 oldu. Evet, evet değerli izleyiciler. Durum 3-3 oldu. Hayli heyecanlı bir maç oluyor.
Evet, durum. Değerli izleyiciler, durum 4-2 oldu. Evet, nefis maç. Evet, hakikaten nefis maç. 5 oldu. 5-2. Durum 5-2. Durum, evet, durum 5-3 oldu. 59 saniye var maçın bitimine. Evet. Evet değerli izleyiciler. Değerli izleyiciler, durum 6-3 oldu. Son 49 saniye var. 49 saniye var değerli izleyiciler.
Murat Çakıcı 5 nolu tatamiye. Murat Çakıcı İstanbul. Acilen 5 nolu tatamiye.
38 saniye, 38 saniye, evet 38 saniye. Durum 9-3 oldu değerli izleyiciler. Yusuf Kılıç. Evet. 9-3 oldu. Evet. 10'a 3 oldu durum. Son 30 saniye var. 10'a 3. Evet, bir mavaşi daha alınca oldu 12. Evet, 12. Evet. 12. Yusuf, Yusuf sonradan bana gel buraya. Evet değerli izleyiciler. Serhan'a bir bakalım.
Gelsin. Gel. Gel Yusuf. Yusuf Kılıç. Hakikaten görüyorsunuz sevinci. Değerli. Evet. Tebrik ederim Yusuf. 12'ye 2 miydi? 12'ye 3. Hocamızı da tebrik ederim. Evet. Siz önce çok heyecanlı maç yaşattı bize. Hakikaten bundan önceki maçta da bayağı bir heyecan. Herkes bir dikkat dinledi seni. Başarıların devamını dileriz. Seçmelerde inşallah. Hayırlısıyla. Peki değerli izleyiciler.